Evet, merhabalar. Şimdi e, şu kedimizden yapıyorduk gördüğünüz gibi. E, kafasını yapmıştık bir önceki videomuzda. Şimdi kulaklarından e, başlayalım. Daha sonra yüz işlemesini yapacağız. Kulaklar için bu tarafa ben kahverengi, bu tarafa da beyaz kahve geçişli olarak yapacağım kulağını. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Tam tersi de yapabilirsiniz. Buraya kahve, buraya beyaz gibi. Size kalmış. Şimdi kahverengi ipimi alıyorum ben. Başlıyorum. Şimdi sihirli halka içine altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğne yaptım. İpimi sıkıştırıyorum şu şekilde. Örgümü birleştiriyorum. Sabitledim. Şu alttaki uzun ipi kesebilirsiniz, elinize dolanmasın. Şimdi devam ediyorum. altı sık iğnem oldu. Şimdi diğer sırada bir üst sırada bir ör bir arttır yapacağım. Bir ördüm. Bir arttırdım. Bir ördüm. Bir arttırdım. Yine bir ördüm. Bir arttırdım. Geldim sıra sonuna. Şimdi buradan birleştiriyorum. Evet, devam ediyorum. Diğer sıradayım. Bu sırada da iki ör bir arttır yapacağım. bir, iki ördüm. Bir arttırdım. bir, iki ördüm. Bir arttırdım. bir, iki ördüm. Yine arttırdım. Sıram bitti burada. Şimdi şuradan sıramı tekrar bağlıyorum. Şöyle net oluyor herhalde. Evet. Şimdi devam ediyorum. Bir üst sırada da üç ör bir arttır yapacağım. bir, iki, üç ördüm. bir arttırdım. Yine sıra sonuna kadar üç ör bir arttır yapacağım. Arttırdım. bir, iki, üç ördüm. Arttırdım.
Şöyle sabitledim. Şimdi devam ediyorum yine. dört ör bir arttır yapacağım. Yani bunu şu şekilde yapacağız. altı sık iğne ile başladık. bir ör bir arttır, iki ör bir arttır, üç ör bir arttır, dört ör bir arttır, beş ör, yedi ör bir arttıra kadar arttırma işlemi, arttırma işlemini yapacağız. Şimdi üç ör bir arttır yaptık. dört ör bir arttır yapacağız bu sırada. iki, üç, dört ördüm. beş, altı arttırdım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Devam ediyorum. Son kez dört öreceğim. bir, iki, üç, dört ördüm. bir arttırdım. Sıra sonuna tekrar geldim. Şimdi bu dört ör bir arttırmam da bitti. Şimdi beş ör bir arttıra geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ördüm. Arttırdım. Sıra sonuna kadar beş ör bir arttır yapalım. Evet, şimdi altı ör bir arttıra geçiyorum. Bitti beş örlerim. iki, üç, dört, beş, altı ördüm. Bir arttırdım. Sıra sonuna kadar altı ör bir arttır yaparak gelelim. Evet, altı ör bir arttır yaparak sıra sonuna geldim. Şimdi son arttırmam, artık yedi ör bir arttır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Bir arttırdım. Ve son kez bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ördüm. Bir arttırdım. Arttırma işlemlerim böyle bitti. Şimdi bir sırada düz öreceğim. Arttırma yapmıyorum. Son sıramı da düz bir şekilde örüyorum. Ee, ve kulağım bu şekildeydi.
Diğer kulağı da ben beyaz e, yapacağım. Kahverengi geçişli falan. Yani siz nasıl yapmak isterseniz düz renkte yapabilirsiniz. İki kulağı aynı renkte yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi zıt e, olabilir. Tamamen size kalmış. Nasıl tercih ederseniz öyle yapabilirsiniz. Evet, ben kulakları şu şekilde yaptım. Bunu örmüştük zaten beraber. Diğerinde ben böyle geçişli yaptım. İsterseniz düz de yapabilirsiniz. Sayılar aynı. Şimdi bunları e, dikeceğiz artık. Dikme işlemine geçiyoruz yavaşça. Evet, şimdi kulakların içini e, az elyafla, çok sıkı da değil. E, çok az elyafla şu şekilde dolduralım. Şimdi bu kahverengiyi ben buraya diye düşündüm. Bunu bir sabitleyeyim önce. Dikmesi kolay olsun. İğnelerimi sabitliyorum. Bir tane de arkadan tutturayım. Evet, kulağım bu şekilde olacak. Önce kahverengi kulağımı dikeyim. Daha sonra diğerini dikeceğim. Evet, kulakları diktim. Şimdi burun işlemesini ve bıyıklarını yapacağız. Onun için siyah şöyle ince bir ip alıyorum. Boyun kısmından girerek. Şimdi bunu da nasıl yapacağız? Gözleri ortalayarak yapacağız. Yani bunu da size belli başlı bir sayı veremem açıkçası. Ee, ama şöyle söyleyebilirim. Şu gözün soldaki, size göre sol taraftaki gözden e, bir, iki, üç, dördüncü sık iğneden şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şuradan da sayarsınız. üç, dört şuraya denk geliyor. Ortalayarak gidin yani. Sayısını kendiniz ayarlamaya çalışın. Bir saniye, çıkamadım tam oradan. Şuradan girdim. İyice çektim. Dediğim gibi şuradan bir, iki, üç, dört dedim. Şuradan girip tam ortalayarak ikisinin, şu ikisinin ortasından çıkıyorum. Bu ipimi de, şu ipi iğnenin altından geçireceğim. Şöyle oluyor. Bakın. Şimdi buradan çıktık. Bakın şöyle kavisi veriyor yani o. Yine aynı yere batıyorum. Şuradan battım. Şu üstteki çıktığımın hizasından alt taraftan, pardon, şöyle bir altından giriyorum çünkü yukarı doğru şey yapacağız. Şuradan şöyle hizalayarak çıkın. Eşit olsun yani.
Şöyle sıkıştırdım. Bakın. Bu da buradan olacak. Yine bunun şu hizasından ve yukarı hizasından şuradan giriyorum. Yine şu ilk çıktığım yerden çıkıyorum. Bu ipimi de iğnenin yine arka tarafına doluyorum. Şöyle oldu bakın. Bunu da yine aynı yerden çıkıp boyundan çekiyorum. Şöyle yaptım bakın. Şimdi e, bıyıkları da hemen gözün alt tarafından şuradan girdim. Şöyle düz değil de bir üstünden. Şöyle bir, iki, üç üstünden çıktım. Şöyle çevireyim bir saniye. Diğerini de düz geçeceğim çünkü. Pardon, elim çarptı yine. Şuradan çıktım. Hı. Şöyle bir oldu. Diğerini de bir sık iğne, bir sıra altından düz yapacağım onu da. Bir ikinciye batıyorum ve karşı göze geçeceğim. Yine onu da bununla eşit olsun diye gözün yine alt bir sık iğne, bir sıra altından çıkacağım. Şuradan çıktım. Yine şöyle hafif yukarıya doğru bir, iki, üç diyerekten şuradan çıkıp bir sıra altından çıkıp şöyle iki sık iğne ve bu şekilde kedimiz bitti. Kafa videom bu şekildeydi ya. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz e, renk geçişleri olduğu için sayılar burada biraz karışıyor. E, yavaş anlatmaya çalıştım. Umarım anlayışlı olmuştur. Anlatıcı olmuşumdur. Öyle söyleyeyim. E, yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Çok sevimli bir kedi. Aslında her şekilde yapabilirsiniz. Düz renk yapabilirsiniz. İki renk, üç renk size kalmış. Yani kulağını isterseniz dediğim gibi çapraz yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diliyorum.